Selamlar arkadaşlar. Yeni bir bug bounty analiz videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda yine üç tane birbirinden farklı ve farklı kategoride bug bounty raporu var. Bu raporların kimisinde ciddi ödüller var, kimisinde çok fazla bir ödül yok. Ama bizim öğrenebileceğimiz çok fazla şey var. Eğer hazırsanız çayınızı ya da kahvenizi alıp bir de beğen butonu çıkıp abone olursanız hadi gelin birlikte write-up'larımızı incelemeye başlayalım. Şu an önümde iki bin beş yüz dolarla ödüllendirilmiş ve Remote Code Execution'a neden olan bir bug bounty raporu var. Bu rapordaki olay, Node.js'te bulunan bir kütüphaneye dışarıdan erişim sağlayarak bir şirketin iç ağına sızmayı başarabiliyor burada saldırgan. Bunu anlatmışlar. Buradaki olayımız, bizim üstüne duracağımız, bize know-how kazandıracak şey dependency confusion kelimesi. Bunu çok kısa açıklamak istiyorum. Genelde software supply chain saldırılarında kullanılan bir teknik bu. Ee, software Composition Analysis olarak da karşınıza çıkar bu kavram. Şuraya yazayım. Şimdi ne diyorsun diyor olabilirsiniz. S C A aşağı Software Composition Analysis. Bu kavram arkadaşlar şu an özellikle uygulama güvenliğinde bayağı aktif olarak kullanılıyor. Bu kavramın olayı şu. Mesela sizin bir projeniz var. Bunu bir Node.js projesi olarak hayal edin şu an. Bu Node.js projesinde de kullandığınız çeşitli kütüphaneler var. Bu kütüphaneler nereden geliyor? Open source olarak N P M'den geliyor, değil mi? İşte bu N P M'den gelen kütüphanelerde bir güvenlik açığı varsa işte bu güvenlik açığını yakalamanıza olanak sağlayan teknik, güvenlik prensibi, güvenlik metodolojisi Software Composition Analysis. Bu cepte, tamam. Dependency Confusion'da üçüncü taraftan çektiğimiz kütüphanelerin içerisinde barındırdığı zafiyetler nedeniyle bizim projemizin buna etkilenmesi durumu. Burada da saldırgan ne yapmış? Node.js'te gördüğünüz gibi bir Node.js paketinde, sahipliği olmayan bir Node.js paketinde, bu kelime önemli. Gidip bu, bu pakette bir güncelleme geçiyor ve güncelleme ile bu paketin sahipliği olmadığı için, herkes geçebildiği için uzaktaki versiyonu artıyor ve şirketler de bu kütüphaneyi kullandıkları zaman otomatikman bu paketi build aldıklarında, yazılımlarını build aldıklarında en son versiyonunu çekeceği için doğrudan gidip zafiyetli, içerisinde exploit barındıran versiyonu çekiyor. Şimdi burada söylediklerimin hepsini anlamamış olabilirsiniz. Hiç sıkıntı yapmayın. Raporu inceledikçe iyice oturacak kafanıza. Şimdi burada diyor ki yine dependency confusion attack, an attacker can create a malicious package charge. Burada bahsettiği şey şu. Dependency confusion attack nedir, nasıl yapılır, bunu anlatmış. Hemen şu görsel üzerinden ben de anlatayım size. Geldik şuraya. Burada bizim bir client'ımız var. Yani bu client üzerinde kodumuzu yazıyoruz. Yazdıktan sonra da N P M'den bir paket çekiyoruz. Veya hazır bir yazılmış kod var. Bu kodu kullanaraktan bir yazılım ayağa kaldıracağız. Bunun için N P M install deyip o paketi kurmamız gerekiyor. İşte bu paket, buradaki my package nereden geliyor? N P M'in uzaktaki reposundan geliyor.
N P M üzerinden gidiyor bizim paket manager tool'umuz. Versiyonunu kontrol ediyor. Lokaldeki versiyonuyla uzaktaki versiyonu aynı mı değil mi buna bakıyor. Eğer aynı değilse, uzaktaki versiyon daha ileri ise gidip uzaktakini çekiyor. Şimdi şurayı bulut olarak düşünün. Bu bulut tamam mı? Bok gibi çizdim ama. Gidiyor buluttaki ile lokaldeki aynı mı değil mi kontrol ediyor. Eğer uzaktaki daha güncelse gidip onu otomatikman lokaldeki projeye dahil ediyor. İşte burada olay da şurada gerçekleşiyor. Bu repository public, yani herkes görebiliyor. Eğer sahipliği yoksa da güncelleme geçebiliyor buradaki pakete. Buradaki durum da bu paketin sahipsiz olması ve herhangi bir kullanıcının bu pakete güncelleme geçebiliyor olması. Güncelleme geçtiği zaman da şu uzaktaki paketin versiyonu artacağı için, lokaldeki geride kalacağı için siz projeyi build ederken otomatikman uzaktaki çekiyorsunuz ve artık saldırganın paketin içerisine yerleştirdiği şeyden etkilenebiliyorsunuz. Arkadaş burada zafiyeti nasıl tespit ettiğini anlatmış bize. Gelin birlikte bir inceleyelim. During an engagement, I examined one of the company's JavaScript files. Burada arkadaş sızma testi yaparken, bug bounty çalışması yaparken hedef web sitesinin JavaScript dosyalarını inceliyormuş. Ve burada bir Node nokta J S dosyası görmüş. Node modules, burada tabi ismini gizlemiş. Bunun ismine ne olsun? Resul olsun, tamam mı? Resul diye bir Node modülü görmüş. Bir Node nokta J S paketi görmüş. Sonrasında gitmiş bu paketi N P M'de şunu fark ediyor. Bu paket unclaimed, yani sahipsiz. Bu paketin sahibi yok. Herkes bu paket üzerinde işlem yapabiliyor. Versiyon güncellemesi yapabiliyor. Burada zaten unclaimed'in açıklamasını yapmış. This unclaimed status indicated that anyone could create a package with the same name and potentially cause dependency confusion attack. Aynı isimde yeni bir paket oluşturup onu güncellediğiniz zaman sizin lokaldeki de gidip en güncelini çekeceği için sizin oluşturduğunuz sahte paketi çekiyor burada. Burada da dependency confusion, yani ihtiyaç duyulan bir kütüphanenin karmaşıklığına neden oluyor ve bu kütüphaneye çeken herkes bu saldırıdan etkilenmiş oluyor. Burada da zafiyeti nasıl exploit ettiğini anlatıyor bize. Gelin birlikte buna bakalım. Gitmiş N P M'de aynı isimli bir paket yayınlamış ve bu paket içerisinde de şöyle bir ifade yapmış aslında, bakın. Gidiyor lokal sistemde bir script çalıştırıyor. Bu script bir bash script'i, gidip hostname'ini ve kullanıcı bilgisini alıyor. Onu aldıktan sonra da şuraya attacker'ın kendi kontrol ettiği sunucusuna yolluyor aslında. Nerede kaldık? Şuradan dönelim. Bakın bu script'in içeriği. Paketin içeriğini görüyorsunuz. Saldırganın oluşturduğu paket. Versiyonu çok yüksek. Neden çok yüksek? En uzaktakini çeksin diye bunu bilerek bu şekilde yapmış. Ve script'in içerisinde build alırken şu script kısmı çalışıyor. Bu uzaktaki paket indirilirken, sistemde oluşturulurken şuradaki preinstall kısmı çalışacak ve gidecek, ne yapacak? Curl ile işletim sisteminde hostname komutunu ve ardından whoami komutunu çalıştırıp buradan aldığı bilgileri saldırganın kendi sunucusuna şurada yollayacak. Yani bildiğiniz kurbanların sisteminde uzaktan komut çalıştırmış olacak saldırgan. Burada da zaten görmüş yirmi beş yirmi altı gün sonra yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk sekiz böyle farklı farklı sayıda sistemden D N S istekleri gelmiş. Şu gördüğünüz yapıda mesela biri A W S üzerinde çalıştırıyormuş. O an bu script'i çalıştırdığı kullanıcının adı root'muş. Bunları görmüş. Sonrasında bunu raporladığında ilgili şirket bu zafiyeti güncellemiş ve böylelikle neticesinde bu arkadaş iki bin beş yüz dolar bounty vermişler. Ve geldik bir sonraki raporumuza. Bu bir account takeover zafiyeti var burada. Bunu anlatmış. Buradaki raporun olayı çok basit aslında. Bunu ilginç bulduğum için ekledim. Zaten burada interesting yazmış. Bunu interesting yapan şey bu da mı olur dediğiniz bir noktadan zafiyetin gerçekleştirilmesi. Siber güvenlik dünyasında, bilişim dünyasında, genel olarak yazılım dünyasında arkadaşlar hiç beklemediğiniz yerlerden beklemediğiniz şeyler çıkabiliyor. Burada da böyle bir olay var. Şimdi gelin biraz birlikte inceleyelim. Şimdi bu arkadaşın sızma testi yaptığı bir web sitesi var. Bu web sitesinin sağını solunu kurcalıyor ve bir forget password dediğimiz şifremi unuttum fonksiyonu buluyor. Bu fonksiyonu bulduğunda arkaya bu fonksiyona tıkladığı zaman şöyle bir isteğin gittiğini görüyor. Yani sunucuya böyle bir istek gidiyormuş bu fonksiyonu kullanmak istediğinde. Bir host alanı var. Altta da username olarak e-posta var. Yani bu e-postaya bir parola sıfırlama maili gönderiyor. Burada host'u işaretledim çünkü bizim işimiz host'la ilgili. Bu arkadaş gidiyor. Ben bu host'u değiştirsem ne olur diyor. Acaba U R L değişir mi? Farklı bir U R L'e ben bu bilgiyi çekebilir miyim diye düşünüyor. Gidip host'u değiştiriyor. Doğrudan host header injection deniyor. Gidip buraya kendi host'unu yazıyor. Bu host'u yazdığı zaman bir işe yaramıyor. Sonra gidiyor X forwarded host diye bir header'ımız daha var. X forwarded for diye böyle farklı header'larımız var. Bunları deniyor. Hiçbir işe yaramıyor. Host header injection yemiyor yani kısacası. Sonra çalışırken U R L'i değiştiriyor. Normalde login redacted nokta com diye ana U R L. Onun önüne kendi U R L'ini ekliyor bir. Böyle gönderiyor. Böyle gönderdikten sonra da parola sıfırlama bağlantısını şöyle bir link üzerinden oluştuğunu görüyor bakın. Bizim saldırganın U R L'i sonrasında buradaki nokta com'u silmiş. Sistemin ana U R L'i. Tabii ki bu U R L'e gitmeye çalıştığında ne olacak? Karşısında sen bu siteye erişemiyorsun şeklinde bir uyarı alacak. Çünkü neden? Böyle bir U R L yok ya. Hani bakın şu U R L'e. Redacted nokta com'da yani kısacası zafiyetli web sitesi altında böyle bir subdomain bulunmadığı için sisteme erişemeyecek. Sonra biraz kurcalıyor, biraz daha düşünüyor neler yapabilirim, neler yapabilirim diye. Hiç akla gelmeyecek bir şey deniyor. Şahsen benim aklıma böyle bir şey yapmak gelmezdi. Yani ne alaka ki diye insan düşünebilir. Ama port ihtimaline karşın böyle bir şey denenebilir. Gidiyor nokta com'dan sonra bir iki nokta koyuyor. Burada koyduğu iki nokta normalde şu işe yarıyor. Şurası host olmuş oluyor. Yazım da çok güzel. Şurası da port olmuş oluyor. İsteği bu şekilde gönderdiği zaman bakın gönderiyor isteği. Şu araya koydu. Burada bizim iki noktamız var. İsteği gönderdiği zaman e-postasına şöyle bir link geliyor. Şurada görüyorsunuzdur.
Bizim saldırganın U R L'i var. Ondan sonra normal şurada parola sıfırlama bağlantısı için kullanılan token var. Adamın amacı zaten bu token'a ulaşmak. Bu token'a ulaştı mı gidip bu linki kendisi de oluşturabilir. Linki oluşturup kurban kullanıcının hesabına çökebilir. Eğer kurban kullanıcı kendi e-postasına gelen bu linke tıklarsa otomatikman bu web sitesi burpcollaborator nokta net saldırgan kullanıcıya ait olduğu için saldırgan kullanıcıya şuradaki token bilgisi düşmüş olacak. Zaten bakın burada Burp Collaborator'a bu linkin düştüğünü görebiliyoruz. Şurada tokenlar var. Şu siyahla işaretlediği kısım token. Burada olay ne arkadaşlar? Niye şu iki nokta durumu sunucudan geçiyor? Böyle bir şey olmasını beklemeyiz normalde. Ama bu web sitesinde şöyle özel bir durum varmış. Adamların ulaşmak istediği, kısacası request kabul etmek istediği bir domain var. Bir şey nokta net. Burayı gizlemişler gizlilik gereği. Bunu da şu şekilde ayırmışlar. Eğer geliştirici bana istek atarken port belirteceği yerde bu bir şey nokta net'i belirtirse o isteği ben kabul edeyim şeklinde bir kural girmişler backend'de. Bunu load balancer'a girebilir, reverse proxy'ye girebilir, firewall'a girebilir. Daha sonrasında bu isteği otomatik olarak içeri almış. Normalde böyle bir isteği hiçbir sunucu kabul etmez. Ama bu sistem kabul ediyormuş. Bu özel durumdan ötürü bu isteği kabul ediyormuş. Bu yüzden de bizim saldırgan kullanıcımız şu gördüğünüz formatta iki nokta koyaraktan kendi U R L'ini yedirtebiliyormuş. Sağ kısmı da sistem bu sebepten yok sayıyormuş ve sadece şu kısmı ana U R L olarak build edip kurban kullanıcıya şurada gördüğümüz gibi saldırgan kullanıcıya ait olan bir web sitesi üzerinden U R L build edip gönderiyormuş. Kurban kullanıcı da bu U R L'e tıkladığı zaman otomatikman hesabını çaldırmış oluyor. Bu raporumuz da bu şekildeydi. Umarım farklı bir bakış açısı kazandırmıştır. Şahsen bana kazandırdı. Yani artık kesinlikle böyle bir şey denerim, eğer sızma testi yapıyor olursam. Evet, geldik son zafiyetimize. I I S'te bulunan eski bilinen bir zafiyet. Short File Name Disclosure diye bir zafiyet var. Bilmeyenler için bu zafiyetin olayı şu. I I S'in bir özelliği var. Uzun uzun dosya ismini yazmak yerine, uzun uzun klasör ismini yazmak yerine onun bir kısmını yazıp sonrasında şu tilde işaretini koyduğunuz zaman, yapabilirsem tilde burası da yapayım hemen. Şu işareti koyduğunuz zaman I I S o dosyayı enumerate edip getiriyor size. Olayı bu, bu zafiyetin. Arkadaş yine bir sızma testi yapıyor. Sızma testi yaparken şöyle bir web sitesi çıkıyor karşısına. Böyle bir web sayfası çıkıyor. Bu gördüğünüz web sayfa I I S'in, yani Internet Information Service'in bu bir sunucu sistemi. Aynen Apache Tomcat gibi. Varsayılan karşılama sayfasıyla karşılaşıyor. Bu sayfayı görünce direkt otomatikman burada I I S kullanıldığını anlıyor ve I I S deyince aklına ilk gelen zafiyet. I I S Short File Name Disclosure zafiyeti tespit etmek için de şuradaki GitHub U R L'inde gördüğünüz aracı kullanıyor. Bunu Nmap'le de yapabiliyorsunuz. Farklı araçlarla da, Metasploit'le de yapabiliyorsunuz. Bunun çok önemi yok. Hangi aracı kullanırsanız kullanın. Bu aracı kullanaraktan siteyi taramaya başlıyor. Siteyi tararken Evolution diye bir path buluyor. Daha sonrasında bu path özelinde taramaya başlıyor. Bu path altında şöyle bir dosya buluyor. Bakın. chat engine nokta S V C. Sonra şunu düşünüyor.
Ulan bu cheat engine acaba open source bir proje olabilir mi diye düşünüyor. GitHub'da bunu araştırıyor. GitHub'da araştırırken görüyor ki gerçekten eStream Chat diye bir proje var ve bu ona ait. Yani kısacası bu projenin bütün kodları açık ve siz bunu görebiliyorsunuz. Eğer bir zafiyet varsa kodları okuyup tespit edebilirsiniz. Adam bunun üzerine oturuyor. Statik kaynak kod analizi yapmaya başlıyor. Sonrasını incelerken şunu görüyor. Bu kodda zafiyet var. Biri L F I, yani Local File Inclusion. Sistemdeki bir dosyayı normalde erişememeniz, okuyamamamız gereken bir dosyayı okuyabilmenizi sağlıyor. Aynı zamanda S S R F var. Şurada L F I'nin nerede olduğuna bir bakalım. Bakın bu fonksiyon process request bizim request'i alıyor. Doğrudan request içerisinden image U R L, image bilgilerini oluşturuyor. Bakın şurada image from file diyor ya. Context'ten, yani bizden U R L'i aldı. Bu U R L'i gitti. Sistemde arıyor ve o sistem artık image yapıyor. Yani bizi bu image'i göstereceği zaman aslında bizim U R L'de belirttiğimiz şeyi bize getirmiş oluyor. Yani ben mesela şöyle bir U R L'i göndersem arkaya, image U R L desem mesela, image U R L ne olsun? Şöyle şöyle etc passwd dersem bana gidip otomatikman sistemdeki etc passwd yükleyip onu görsel olarak göstermeye deneyecek. Blind S S R F'te de Open Read ile bu dosyayı okuduğu için ben arkadan başka bir U R L verip o sayfayı onu okutabiliyorum. Benzer mantık. Ama tabii ki şu image gösterme kısmı çok düşündüğümüz gibi çalışmıyor. Neden? Bunu şurada gösterdim. Çünkü image'i göstermeden önce devreye giren bir fonksiyon var. Bu fonksiyonda çıktı üretmeden önce okunan dosyanın, çağrılan dosyanın bir resim dosyası olduğunu kontrol ediyor ve bunu o şekilde görüntülüyor. Yani biz burada etc passwd çağıramıyoruz ama sistemde kayıtlı olan bütün resimleri çağırabiliyoruz. Burada da onu göstermiş. Bu da bu şekilde bir rapor. Bunu neden koydum? Yine çok zor bir şey değil. Ama bunu koyma nedenim open source projelerin kullanma ihtimalini değerlendirerekten kişi sonrasında elde ettiğimiz bilgileri GitHub üzerinde, GitLab üzerinde, Bitbucket üzerine falan aratmak bize değerli bir çıktı üretebilir. Bu rapor benim hoşuma gittiği için bu videoda bunu yer verdim. Video da burada bitti arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere.